Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.
Vodafone'dan kontörlülere müjde. Yeni Vodafone kontörlü cep limitsizle istediğiniz operatörden istediğiniz kadar kişiyle günde toplam on dakikayı doldurun. Sonrasında tüm Vodafone'lularla bedava konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Sizin neyiniz eksik? Eksiğiniz yüz binlerce noktada World puan kazandıran, taksit yapan, fırsatlar sunan Vakıfbank kredi kartı olmasın? V B boşluk T C kimlik numaranızı yazıp elli yedi yirmi dörde gönderin, eksiğiniz değil fazlanız olsun. on beş lira World puan da hediyemiz olsun.
Her şey bu kartta, eksik yok hayatta.
Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
Turkcell'lere binlerce kontör ve bin dakika kazandıran Nokia altmış üç çift sıfır. Şimdi Turkcell iletişim merkezleri ve Turkcell satış noktalarında sizleri bekliyor. Üstelik sadece iki yüz seksen dokuz lira ve Akses'e özel peşin fiyatına beş taksitle.
Turkcell'den cep telefonu, Turkcell farkıyla alınır.
Sıradan bir metali yeni moleküler ısı transfer sistemindeki metalle test ediyoruz. Her iki metali de yüz derecede kaynayan suya batırıyoruz. Sıradan metale göre Vekta çok daha çabuk ısınır. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Şu dünyanın bin bir türlü hali var. Olabilir. Hepsine hazır olmanız için dünyada yüz on dokuz, Türkiye'de yirmi yılı aşkın süredir sigorta devi Allianz var. Keşke demeden önce Allianz.
Dividend Q. Gün biter, ferahlığı bitmez.
Ceza yerine doğru yapılan bir orta gösterdi. Herkes hakemin düdüğünü bekliyor. Hazırlık Şekilden şekle girmeyin. Nesine nokta com'a girin, uğrunuzu yakalayın. Spor Toto iddia at yarışında kazanmak için gerçek uğrunuz burada. Nesine nokta com, bahisçinin uğurlu sitesi.
iki bin dokuzda bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. E ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Dinamik kanepe şimdi üç yüz otuz dokuz Y T L ve dinamik oturma grubu dokuz yüz doksan dokuz Y T L. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına on iki taksitle. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Mezun olur olmaz işe girdim postayla.
Aradığımız ev işte bu sayfalarda.
Otomobili sattım kolayca.
Teşekkürler Posta seri ilanlara.
Her gün yedi yüz bin kişi posta alıyor.
Yaklaşık dört milyon kişi posta okuyor. Hepsi postada.
Hepsi postada.
Hepsi postada.
Hepsi postada.
Türkiye aradığı her şeyi Posta seri ilanda buluyor. Posta, Türkiye'nin sesi, Türkiye'nin en çok satan gazetesi.
Tam kapalı sistem. Sıfır bakım. Uzun ömür. Maksimum güç, maksimum güvenlik. Aküm İnci, kalitede birinci.
Krizi fırsata dönüştüren bir projeyle tanışacaksınız. yirmi dört Ocak'ta Innovia'da. Yeşil İnşaat'tan.
Merhaba keyif insanı.
Ee, merhaba.
Bol krema tadına hoş geldin.
Geldin mi?
Geldim geldim. E madem geldin, iç de keyfin yerine gelsin.
Kız haklı. Sende tam bir keyif potansiyeli var. Bol kremayla devam.
Bol krema tadında, bol kahve tadında orijinal. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
İnanmazsınız. Ayda altı yüz elli lira taksitle ev sahibi olacaksınız. yirmi dört Ocak'ta Innovia'da. Yeşil İnşaat'tan.
Big Bubble! Big Bubble Sensation. Lezzet patlaması.
Kiradan daha az ödeyerek ev almak hayal değil. yirmi dört Ocak'ta Innovia'da. Yeşil İnşaat'tan. altmış ay sıfır faizli taksitlerle ev almak ilk kez gerçek olacak. yirmi dört Ocak'ta Innovia'da. Yeşil İnşaat'tan.
Malum devir tasarruf devri, yani devir Pegasus devri. Her şey dahil otuz dokuz nokta doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla.
w w w nokta fly p g s nokta com. Pegasus'la uçmanın kolay yolu.
Bak oğlum. Bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma.
B P. Nesilden nesile.
Avea'ya geçin, size en uygun her yöne tarifesiyle evi, işi, tüm operatörleri, herkesi doya doya arayın. Faturanızı istediğiniz kadar küçültün. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.
Dıt kart alacak.
Tabii.
Ne oluyor ya?
Şimdi kredi kartı özelliğimiz zaten var. Bunlar da içinde. Bozuk para özelliği. otuz beş Y T L'ye kadar yapacağınız bütün alışverişlerde dıtlıyorsunuz. K G S'lerde dıtlıyorsunuz. Deniz ulaşımında, şehir içi otobüslerde biletlerini dıtlıyorsunuz.
Hepsi içinde yani.
Nasıl?
Dıt hem hızlı hem de marifetli temassız kredi kartı.
Ay, unuttum. Taksilerde de dıtlayabiliyorsunuz.
Dıt dıt. Dıt.
K G S kartını aramadan ya da kaybetmekten korkmadan bir dıt yeter. Dıt hem hızlı hem de marifetli temassız kredi kartı.